Bismillahirrahmanirrahim. Evet, satır düzeni açısından bu hafta daha iyi. Demek ki bir süre daha <clears throat> çizgiyle devam etmeye ihtiyacımız var. Ee, yani harflerin iyi olsa bile o satır e, düzeni kötü olduğunda yazı da güzel görünmüyor. Bu yüzden harflerin kendi bünyelerinin güzel olduğu kadar satırdaki duruşlarının da iyi olması için gayret etmek gerekiyor. Evet, bu vavlar iyi. Şöyle üçü de yan yana gelince özellikle bunların hepsini aynı yapmaya çalışmak lazım. Şu ikisi baş kısmı itibariyle e, şu birazcık büyük olmuş. Şunun bu sırt kısmında bir sorun var. Bir de şimdi şunun eğimine bakın. Bunun eğimine bakın. Yani yan yana olunca, mesela satır aralarında olunca belki birazcık bu kadar dikkat çekmez ama yan yana olunca bu daha da önemli. Buraları gayet güzel. Vav çanaklarını buralarda güzel yapmışız. Bunun da birazcık daha diğerlerine uyması için bunun da dik olması iyi olurdu. Bunlar birbirine dokunur. Hepsinin dokunması lazım. Eğer hatta şey yapıyorsak böyle tam şuralardan birbirine temas ettirirsek daha güzel olur. Tam şöyle sırtından. Bu da böyle. Normalde vav ve ra harfleri böyle yan yana geldiğinde <clears throat> genelde satırdaki düzenine göre bakılır ama birisini müdevver, birisini mürsel yapmak genel prensip olarak öyle yapmaya çalışmak lazım bulunduğu yere göre. Hangisi müdevvere, hangisi mürsele uygunsa öyle yapmaya çalışmak lazım ama burada e, mecbur bunların hangisini mürsel yapsak bu sefer diğeri bir tanesi kendi gene boşta kalacak. Bu yakışıyor bu satır düzeninde, burası yakışıyor bu. Bunlar iyi. Evet. Bu birleşim de güzel. Şunun ucunda bir sivrilik var. O sivriliği şöyle dokunarak yok edersek sanki daha güzel olacak. Böyle bir kartal pençesi gibi bir pençe görünüyor orada. Orası değil de şöyle kalem ağzıyla buraya yaptığımızda böyle olması lazım. Bu birleşimde bu tam böyle içinde kalacak şekilde olur. Herhalde birazcık daha bunun Mesela şuradan başlamış hali gibi olması daha güzel olacak. Evet, Lafzatullah daha iyi. Şu şurayı eşitleyelim. İlk lamları eşitleyelim. Bir ve ikinci lama. Ee, buradaki kavis biraz fazla olmuş. Burayı da şöyle düzlediğimizde bakın böyle oldu mu daha güzel oldu. Güzel bir lafzatullah olmuş. Elinize sağlık. Evet, elifler güzel. Bu da iyi. Bu son kısmı birazcık fazla gene. Hem biraz büyük yapmışız gene hem biraz da çok savrulmuş. Şöyle dönmemiz lazım bunu. Şuralardan döndüğümüzde tamam. Evet, şu arayı açmayalım. Burası bir nokta kadar. Hemen kafa geçiş yapalım. Bir noktalık bir boşluktan sonra şu keşideyi vermişiz, iyi ama bundan sonrasında iki tane üst üste öyle o keşide gibi de değil zaten. Ama o kadar mesafe olmaz. Bir nokta yeterli. Şimdi yan yana gelen bu harfleri de mutlaka bu zülfe dahil eşitlemek lazım. Yani bu burada zülfe ile birlikte uzun görünüp bunun burada kalması olmaz. Bunu bir şöyle buraya kadar çıkartalım. Şu elif de burada ortada biraz uzun kalmış diğerlerine nispetle. Böyle çizgi çektiğimizde bunların hepsini böyle düzel eşitlersek daha satır düzeni güzel görünür. Mesela bir ileriye dönük olarak söylüyorum şimdi. Hani bunları birazcık daha şuralarda boşluk kalıyor. Bunu yaklaştırmak için bu Y'ye şu ikinci şın dişine de dokundurabiliriz. Yani birazcık daha içeriden de başlayabilirsiniz. Ya da buraya değil de mesela şurasını dokunacak şekilde de mesela yapabilirsiniz. Hani satırı hem sıkıştırmak hem yer kazanmak için şın dişinin ilkine değil de ikincisine de temas ettirilebilir. Bundan sonrakiler için dediğim gibi hatırlatma olsun diye söylüyorum onu da. Evet, bu iyi. Şu dönüş hala yetersiz. Biz besmelelere bakın. Mesela oklu besmelelere bakın. Hamit Bey'in falan o besmelelerindeki Er-Rahman, Er-Rahim ifadelerindekine bakın. Bu onunla aynı olacak. O yüzden burası biraz yetersiz kalıyor. Bunu birazcık daha ne yapmamız gerekiyor? Yukarıya doğru dönüp bakın şöyle buradan doğru aşağıya inmemiz gerekiyor.
Çok erken dönüyoruz. Şöyle şurada bir derinlik olması adına. Evet, mimin üst kısmını biraz düz gelmişiz. O yüzden uzamış biraz. Bu mim birazcık şöyle aşağıya dönmesi gerekiyor. Onun dışında iyi. Temas ettiği yer aynen öyle, buraya temas eder. Bu güzel. Şimdi burada ben belki başka bir derste de baktığım için orada gene aynı dersi yazan. Mesela bu mim y'ye şu mim y bağlantısını kullandığımızda burası sanki daha güzel de oldu. Bu dersi tekrar yazmaya gerekecek bir şey yok ama ben kendi ödevlerime de bakmıştım. Kendi derslerimi yazarken ben de böyle yapmışım. Herhalde hoca öyle önerdi demek ki. Şu mim y'den yaparsanız buraya hem burayı doldurur hem burası çok aşağıya düşmemiş olur. Böyle bir çözüm olarak da buraya bunu da bu mim y birleşiminde önerebilirim. Böyle olursa peki bu mim y nasıl olur? Bir şekilde bunu da buraya temas ettirmek daha güzel olur. Mesela şuraya dokunacak şekilde bu ra'nın kuyruğunu şuralardan dokunacak şekilde bu mime başlayabilirdik. Orada birazcık e, yukarıda kalması çok sorun oluşturmaz. Y'nin tam aşağıya satıra yapışmasına gerek yok. Ee, şuraları birazcık daha, şuradaki kalem az daha yan olmalı. Böyle yapıyorsak da. Bu ara bu kadar açık olmamalıydı. Şu Y'ye geçişi göstermek için. Bir de bu harfi ben buna kuyruk yapacak gibi uzatıyordum. Öyle başlayıp gittik. Şöyle bir mim yapacak gibi başlamıştım. Y'ye geçerken şuralarda kalem daha yatık durması gerekiyor. Yukarıdan geldiğimiz açıyla Y'nin çanak kısmına geçiş yapıyoruz.
Evet. Şuradaki kalem açımız ve şu kavisimiz. Orada şöyle önce bir ters kavis var. Son dönüşü de yumuşatırsak birazcık tamam. Şurayı birazcık bir şurada bir S hareketi var. O S hareketini bir belli edelim. Şöyle içlere doğru bir çukurluk olması lazım. Onun dışında diğer duruşu iyi. Şın mim birleşiminde de bir problem var. Orayı da birazcık rahatlatalım. Şından özellikle mime geçerken. Şurası biraz fazla dar olmuş. Şurayı birazcık daha geriden doğru alıp şöyle genişletseymişiz. O da iyi olacakmış. Şurada da yine o S hareketi, şu mim y'de yaptığımız gibi olan S hareketi orada da var. Yani burada şöyle bir S hareketiyle bu dönüşü yapıyoruz. Buraya kadar geliyoruz. Ölçüsüne göre bu biraz küçük olmuştu. Bu da herhalde idealdir. beş nokta. Harfin böyle boyunun olması. Evet, buradaki nesih iyi. Gelelim aşağıdaki nesihimize. Güzel görünüyor. Çok içeri çevirmeyin şu vav kuyruklarını ya da ra kuyruklarını. Buradan sonrası birazcık daha açılarak <clears throat> gitsin. Yani çok içeriye dönmüş bunlardan. Şunun herhalde birazcık daha aşağıya düşmeli. Yukarıda kalıyor. Yani nun satır çizgisi şuralarından geçsin. Harf olarak iyi ama biraz küçük bu da. Şu vavları da birbiriyle eşit olsun. Bu vavla bu vav eşit değil mesela. Evet, bu güzel. Bunun da ona göre küçük mesela. Şu vav'ın yanında duruşu küçük duruyor.
Evet, bima enzel bima unzile. Bu lam güzel, nun z birleşimi güzel, ileyke gayet iyi. Ve ma unzile. Elifler böyle kalından inceye doğru olduğu yukarıdan aşağıya belli olsun. Şunda belli oluyor bakın, şu iyi. Diğerlerinde de belli olsun. Yani ince ince gibi olmasın. Yukarıdan kalın başlayıp aşağıya doğru inceldiğimiz belli etmemiz lazım. Şu lam daha iyiydi. Bu biraz büyük. Buralardan bunu küçültmemiz lazım. Keşide hızını alamamış. Birazcık daha ya uzatın ya da e, biraz böyle dediğim gibi hızını alamamış bir keşide olarak görünüyor. Evet, bunlar iyi. Bu iyi. Bir tane daha göstereyim. Lam elif ve bunların böyle birleşimini. Bir de böyle var. Bunu da kullanıyorlar çok. Böyle de bağlayabilirsiniz bunu. Hani illa gösterdiğim gibi yuvarlak bir şekilde değil de. Bundaki yüzünün küçük olması lazım. Öyle yapacaksanız. Ahireti derken H ve Ra'yı böyle birleştiriyorsak bu H'nın birazcık daha dik olması gerekiyor. Normalden daha dik olması lazım. Evet. Birazcık arayı açsaymışız daha güzel olacakmış. Şey bayağı güzel. Birazcık sadece şu ara sıkışık kalmış. Bunun dışında iyi görünüyor. Evet, elinize sağlık. Nesihin de sülüsünde devamını yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun.